Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, bismillah. Dikkat edelim, bir şey kaçırmayalım. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu.
Musa Aleyhisselam mı? İsa Aleyhisselam. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman şerefiyle müşerref olan kullarım.
Kûnû ensarallah.
Kûnû ensarallah. Allah'ın yardımcıları olun. Musa, İsa Aleyhisselam havarilerini topladı. Öyle mi?
İnşallah.
Bir rivayete göre on iki kişi, bir rivayete göre on dört kişi buyurlardı efendim. Tefsirde öyle geçiyor. Onlara Allah'ın yardımcıları olun buyurdu. Nasıl orayı sanıyor?
Men ensari ilallah.
Oku bakayım Türk, şeyini, Türkçesi.
Ey iman etmiş olan kimseler, Allah'ın dininin yardımcıları olun. Kema kâle İsa ibn Meryem'e lil havariyyine. Nitekim Meryem oğlu İsa en yakın adamları olan havarilere Allah'a yardımcılarım kim olacak?
He, tamam. Tekrar ayeti devam et.
Kema kâle İsa ibn Meryem'e Ya eyyühellezîne âmenû
Tekrar baştan. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman şerefiyle müşerref olan kullarım.
kûnû ensârallah.
Kûnû ensarallah. Allah'ın dininin yardımcıları olun. Buraya giriyoruz inşallah kardeşler.
İnşallah.
İnşallah. Bu ordunun şeyisin, neferisin. Ne büyük nimeti ya. Ne büyük nimeti ya. Tabiri caizse bu ordudanız. Öyle mi değil mi?
Elhamdülillah.
Komutan kim?
Efendim
Efendi Hazretlerimiz. Peki hepiniz asker yaptınız. Komutan saat ikide, birde, on ikide kaçta nöbet yazdıysa kalktı mı kalkmadı mı?
Kalktı.
Bir adam dese ki ben kalkmıyorum dese, beni bu zorlamayın dese dayak yer zaten de nöbeti terk etse vatan haini olur mu olmaz mı?
Olur hocam.
Peki askerdeki komutanına itiraz edemiyorsun da peki e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem varisi, bu Allah büyük, Allah'ın büyük dostları Efendi Hazretlerimiz Efendi Babam, Piranımız Kaddesallahu sonra Ya Rabbi itaat edenlerden eyle.
Amin.
Söz tutanlardan eyle.
Amin.
O zaman galip olursun. Sonra
Kema kâle İsa ibn Meryem'e
kema kâle İsa ibn Meryem'e, Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi
lil havariyyine
lil havariyin, havarilerine dedi. Efendimiz İsa buyurlardı. Havarileri topladı. İsa Aleyhisselam işte bir rivayete göre on iki, bir rivayete göre on dört havari. Onları memleket, çeşit türlü memleketlere gönderdi. Nereye gönderdiyse oranın dillerini öğretti ona. Onlara maruf yapacaklar ya. Sonra iyi dinle.
men ensari ilallah.
İsa Aleyhisselam havarine dedi, men ensari ilallah. Allah yolunda benim yardımcılarım kimdir?
Kâlel havariyyune
Kâlel havariyyûne. Havariler dediler ki
nahnu ensarullah.
nahnu ensarullah. Biz Allah'ın yolunda bu yolun yardımcılarıyız. Şey yaptılar yani müracaat ettiler. Öyle deyince İsa Aleyhisselam. Kaç kişiydi?
on iki.
He?
on iki.
on iki veya on dört kişi. Sonra
Feâmenet taifetun
memleketlerine gönderdi. Dikkat et şimdi. Gece gündüz maruf yaptılar. İtiraz eden oldu, etmeyen oldu, kabul eden oldu, kabul etmeyen oldu. Dikkat et, çok ince noktası burası. Mevla'nın emri yerine geldi. Emir ne? Emri maruf. Künü ensarallah. Allah'ın yardımcılarım. Tamam. Allah'ın dinini, Kur'an'ın şeriatını yaşadılar. Gittikleri yerde de bunu millete anlattılar. Delil tamam oldu. Sonra فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِنْ بَنِي İsrail فَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ. Bir taife iman etti, bir taife küfretti. Bir taife dedi ki çok doğru söylüyorsun, inandık. Çok azıyım. O, öbürleri de inkar etti. Vazife oldu mu olmadı mı?
oldu.
Ya sonra
Feeyyedna
feeyyetna, biz de teyit ettik.
ellezîne âmenû
Ellezîne âmenü, iman edenleri. Sayısı mühim değil. İman edenler yüz kişi olur, öbür türlü yüz bin kişi olabilir. Ama iman edenler tarafından Mevla yardımcı sorunların, öbürlerin yardımcıları şeytan. Bak ne oluyor şimdi. Evet.
alâ aduvvihim
Ala aduvvihim, düşmanları üzerine,
feesbahû zâhirîn.
düşmanlar üzerine,
Biz onları güçlendirmiştik.
he?
Biz onları güçlendirmiştik.
Düşmanlar üzerine güçlendirdik. Söylesene be yahu.
İnşallah.
Evet.
Feesbahû zâhirîn.
Esbahu zahirin, galibin manası veriyor tefsirde. Galip oldular. O az kişi galip oldu.
Efendi Hazretlerimiz buyururlar ki Kuddise Sırrı Allahu Teala'nın tuttuğunu kimse yuvarlayamaz. Mevla'nın yuvarladığını kimse tutamaz. Bir kişi de olsa Mevla onu tutuyorsa bütün dünya bir gelse yuvarlayamaz onu. Ama Mevla'nın yuvarladığını bütün dünya tutmaya kalksa gene tutamaz. Az az kişi iman ediyor, Allah'ın yardımcıları oluyor. Ondan sonra Allah'ın dinine şey yapıyorlar, bu emri yerine getiriyorlar. Hepsine galip etti Mevla. Efendimiz'de öyle bir şey var. Yani bu ihvan, hocalarımız, talebelerimiz eğer söz tutulsa, onlara maruflar yapılsa galibiz Allah'ın izniyle. Gene de bir eserini gösteriyor elhamdülillah. O kadar gevşek olduğumuz halde bütün din düşmanlarının gözü Türkiye'de, Rabbim gözlerini çıkarsın inşallah.
Amin.
Bu Efendimiz'in duası bu. Gece gündüz bu kadar şeyler tırmanıyorlar. Ondan sonra gene bir şey yapamıyorlar. Mevla var, Mevla. Onu kimse bilemiyor. Evet. Bitti mi?
İnşallah.
Ya. Efendimiz'in kelamları var böyle ama unutturuldum ben. Söz tutan on kişi olsa işte bir galip olur muyuz? Ya? Ondan hocam bir şey var birkaç kelam öyle efendim. Unutturuldum tam manasıyla. Evet.
Sahife yüz yirmi alttan üçüncü satırın sonu. Ve yemmegi lazımdır delaletül âharîne eyzan, aynı şekilde diğer kişilere de delalet etmek lazımdır.
Diğer insanları diyelim.
İnşallah.
Evet.
Diğer insanları da delalet etmek lazımdır. Ne üzerine? Ala itmâmis salati bit tumanineti ve ta'dilil erkani. Tadil erkanla ve mutmainnelikle namazı tamamlamak üzerine diğer kimselere de delalet etmek lazımdır.
Namazda çok noksanlarımız var arkadaşlar. İşte bak birbirimize bunu hiç olmazsa birbirimize söyleyelim. Mesela öyle kardeşimizi görüyorum ben namaz kılıyor. Namaz kılarken böyle kapalı kılıyor. Dizlerine, dizlerine yapıştırıyor böyle bak bak. Halbuki fıkıhta diyor ki secdeye gittiğin zaman ondan sonra buradan kedi geçmesi lazım. O kadar bir şey olması lazım. Yok öyle. Adam akıllı yapışık. Kedi sıçan bile geçemez. E söyleyeceğiz birbirimize. Ayaklarını el, böyle yapıyor. Bak bak bak. Aynı böyle. Kimisi böyle yapıyor. Kimi böyle yapıyor. Kapara olacak. Böyle olacak. Kulak izaklarına gelecek bu baş parmaklar. Kulak izahına. Fıkıh bu. Okuyor fıkıh kitabını okuyor. Bitiriyor gene böyle. Hiç unutmuyorum bir kere Medine-i Münevvere'nin birine dedim ellerin kapalı olsun bizim cemaattan böyle inşallah. Tamam hocam dedi. on beş dakika sonra bana gel diyor, senin de açık hocam diyor. Aleme söylüyorsun, senin de açık. Söyleyeceğiz birbirimize.
Bir kere hiç unutmuyorum. Elle, kapamışım böyle ellerimi şey dizlerime doğru. Geldi Arabistan'dan oradaki kardeşlerimizden biri söyledi onu böyle hızlı hızlı bana. Ellerini açacaksın dedi. Allah razı olsun. Ayaklar, o ayakları dört parmak, ayakların arası dört parmak aralık olacak böyle. Ondan sonra kıbleye doğru olacak. Çok zor. Yani on kişide bir yapıyor mu bilmiyorum o kadar. Kimi böyle, kimi böyle, kimi böyle. E hocam benim ayağım öyle. Ayağın öyleyse namazda doğrult o zaman. Öyle. Parmaklar değecek buraya hemşerim. Açık olacak kıbleye doğru böyle. Uykusu gelmiş. Devam et.
Ve ekserun nasi, insanların birçoğu mahrumune min hâzihi devleti, bu tadil erkanla namaz kılma devletinden mahrumdurlar.
Ya evet.
Ve hâzel amelu, işte bu amel tadil erkan sâra metruken bil külliyeti, tam manasıyla terk edilmiş bir amel oldu.
Tam manasıyla terk edilmiş ya Allah. Sonra bu da çok, işte hepsi önemli. Secdeye gittiğin zaman ayak parmakları böyle olacak bak. Acık basık, basık olacak böyle. Ucucuna tutuyor. Hele Arabistan'da böyle. Ayakta yukarıda. Efendimiz böyle böyle yapardı bazen. Secdeye gittiği zaman şöyle biraz bastırırdı ayaklarını. E sen genç adamsın be ya. Adam akıllı şey olsun ya. Tam sünnet üzere. Evet.
Ve ihyâuhu, tadil erkan sünneti diriltmek min ehemmi mühimmatil İslami, İslam'ın en mühim işlerindendir.
Ya en mühim işte. Evet.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, men ahya sünneti, kim benim sünnetimi diriltirse, neden sonra ba'den ümitet, tam manasıyla terk edildikten sonra kim benim sünnetimi diriltirse, felehu sevâbu mi'eti şehidin, onun için yüz şehit sevabı vardır buyurdular.
Tadil erken buraya giriyor işte bak yüz şey sevabı bana ya Allah Allah. Bana bak karar alında birbirimizi ikaz edelim ya.
İnşallah.
İnşallah. Sarıkla namaz kılınan sarı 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 şeri yetmişe katlıyor namazı. Ondan sonra sarık namazı yetmişe katlıyor. Misvak yetmişe katlıyor. Misvak her tarafta sakatlığımız var. Ben bir yerde şeye gittik, işte oraya sohbete gittik. Hoca Efendi'nin e, abdest aldığı yer. Bir misvak gördüm orada, artık kaç senelik, on senelik mi bilmiyorum. Hani saçlar gibi sarkmış burası böyle uzun buradan bu kadar. Nasıl sokuyor ağzına? Misvak mı yok mu be azizim? Sen hiç önem vermiyor musun bu işe? Misvak yok mu azizim?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ramazan-ı Şerif girdi, daha evvel yirmi gün evvel kullanmış misvak var, taptaze. Yeni misvak açacaksın. Nereye giriyorsun sen, değil mi? Nerenin namazlarını kılacaksın? Ramazan-ı Şerif'i misvağını tazelesene. Beş senelik misvak. Allah Allah. Çağırdım Hoca Efendi. Hoca Efendi dedim, bu ne ya? Ben tanıyamadım onu dedim. Misvak mı hocam diyor. Saf gene anlayamıyor gene. Dedim misvak böyle mi olur? Çıkardım cebimden, böyle olur dedim. Tamam hocam hemen açacağım diyor. Misvak ne kadar olacak? Parmağını serçe parmağın kadar olacak. Kimisinin misvağı var. Ah de. Kimisinde var asa gibi. İnan böyle onu da gördüm. Dedim nasıl sokuyorsun sen bunu ağzına? E, giriyor elhamdülillah diyor. İnna lillah. Öyle insan işte. Birbirimize ikaza ihtiyacımız var. Evet.
Risale-i Halidiye sayfa ortası. Ve emma edebi sadis, altıncı edebe gelince ihlas ve talep, mürşidinden feyiz talebi ve ecl istifaza ve feyiz talebi için istihzar-ı kalp, kalp huzuru keyfiyetine dairdir.
Tamam. Evet.
Sayfa üç yüz altmış üç. Gece olunca uyudum. O gece şöyle bir rüya gördüm.
Kim uyumuş?
Süfyan-ı Sevri rahimehullah.
Öyle mi? Süfyan-ı Sevri. Süfyan-ı Sevri Rahimullah'ın bir kıssasını anlatırdı Efendi Hazretlerimiz. Süfyan-ı Sevri ismi Süfyan. Bir gün camiye girerken sol ayakla girmiş. Nida, bir nida işitmiş meleklerden. Ya Sevru diye bir nida. Sevru öküz manasındaymış. Ey öküz diye böyle bir şey. Bütün millete ilan etmiş. Bana Süfyan-ı Sevri diyeceksiniz şimdiden sonra. Yani öküz Süfyan. Allah Allah. Men tevaza'a refa'a. Kim tevazu ederse Allah onu yükseltir. Ve bu ismi şerifli, şerifiyle bütün insanın kalbine girdi. İnsanların kalbine girdi. Bize böyle bir şey söyleseler var ya, am iki üç kişi girdin, ondan sonra ey öküzler deseler bize, sol ayakla girdin. Otururuz yarım saat istişare ederiz. Aman kimseye duyurmayalım, kimse duymasın, öküz demesinler bize. Hanımına bile söylemez.
Evet.
Gece olunca uyudum. O gece şöyle bir rüya gördüm. Rüyamda sanki kıyamet kopmuş, insanlar mahşer meydanına toplanmış, amel defterleri havada uçuşuyor, mizan ve sırat köprüsü kurulmuş ve cennet ve cehennem kapıları açılmıştı. O sırada cehennemin şöyle dediğini duydum. Allah'ım hacıları benim sıcağımdan ve soğuğumdan koru. Cehenneme şöyle seslenildi. Ey cehennem, bana başkaları hakkında dua et. Çünkü onlar, yani hacılar, çölün susuzluğunu ve Arafat'ın sıcağını tattılar. Yaptıkları bu amelin karşılığı olarak da kıyametin susuzluğundan korundular ve şefaatle rızıklandırıldılar. Yani kendilerine şefaat izni verildi. Çünkü onlar mallarıyla ve canlarıyla benim rızamı istediler. O sırada uyandım, iki rekat namaz kılıp tekrar uyudum. Aynı rüyayı tekrar gördüm. Rüyamda acaba bu rüya şeytani midir yoksa rahmani midir dedim. Bana bu gördüğün rüya rahmanidir, sağ elini uzat denildi. Sağ elimi uzattım. Bir de baktım ki sağ avucuma şu yazılmış. Kim Arafat'ta vakfeye durur ve Kabe'yi ziyaret ederse o kimseye yakınlarından yetmiş kişiye şefaat etme yetkisi verilir. Süfyan-ı Sevri Rahimullah diyor ki bana sağ avucumdaki yazıyı gösterdi, okudum. Dediği gibiydi. Sonra o yaşlı zat şöyle dedi. Bu rüyayı gördükten sonra her sene hacca geldim. Gelmediğim hiçbir sene olmadı. Bu zamana kadar tam yetmiş üç hac yaptım. Birinci kelam-ı şerif. Hoca ne büyük nimettir. Kendiniz manasını çözecek olsaydınız uğraşır dururdunuz. Ya Rabbi hocalardan ayırma bizi dünyada ve ahirette. Şeyhimizden ayırma dünyada ve ahirette. İkinci kelam-ı şerif. İmam Muhammed radıyallahu anh yedi günde hafız oldu. İmam Muhammed radıyallahu anh, İmam-ı Şafii radıyallahu anh'ın üvey babasıydı. İmam-ı Şafii radıyallahu anh buyurdu ki, üvey babam İmam Muhammed radıyallahu anh'ın kitapları olmasaydı ben İmam-ı Şafii olamazdım. Yani babasının kitaplarından faydalandı. Üçüncü kelam-ı şerif. Mevla, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik ve İmam-ı Ahmed İbni Hanbel gibi dostlarına söz atanların tarafına bakar mı?
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Herhalde uzaktan uzaktan geldiniz. Allah Celle Celaluhu her adımınıza bir hac sevabı ihsan etsin.
Amin.
Dünya azdır, bu azı çekelim. Bu dünyanın tadı yok. Allah bu dünyaya meyletmekten muhafaza etsin. Dünyayı sevmek en büyük hastalıktır. İslamiyet'ten, ibadetten ne kapabilirsek kârdır. Cenab-ı Hak ihvanımızı dünya ve ahirette her türlü afattan muhafaza etsin. El Fatiha ma'as-salavat.